Dün bir dosttan uzun bir mektup aldım. Beni anlatmış sana ve sen ona unuttum artık onu demişsin. Hem bu sözü gülerek medarı iftiharla söylemişsin. Unutamazsın nokta noktam, unutamazsın. Çünkü unutmak için önce unutulmak gerek. Oysa ki sen hala bende esen eski kavak yelisin. Unutamazsın. Kan değil tüküremezsin Ruj değil silemezsin Dişi dudaklarına dişimle yazdığım iki heceli erkek adımı Unutamazsın nokta noktan Unutamazsın Seninle biz hala bir kabukta iki badem içi gibiyiz Baharsın, kokacaksın Güneşsin, yakacaksın Sabah yatağım kadar rüya dolu, sabah yatağım kadar sıcaksın. Unutamam, unutamazsın. Şimdilik bu kadar. Öbür mektubuma daha diyeceklerim var. Darılma bana, gücenme sakın. Ankara günlerinin bembeyaz ufkundan binlerce selam sana. Bahar başladı nokta noktam. Ankara'da bahar. Beriminde toprak ana Aylar var ki sana tek satır yazamadım Oysa ki şimdi mevsim bahar Ötüşlerde adım, kokuşlarda tadın var Artık yazmalıyım Takvime baktım bu sabah Ayrılalı beş ay olmuş Düşün ki nokta noktam Beş ay denilen nesne tam 150 elli gün eder Bunca uzun ayrılıksa insanı her şeye küskün eder. İnan bana, dargınlığım herkese ve tek hasretim sana. Düşünüyorum, aşıklar pazarına çıkan yolu düşünüyorum. Bu yolun sağında yükselen, her geçişinde penceresinden tebessümler gelen, bahçesinde iri yedi veren, kayısı yülleri açan evi düşünüyorum. Bir türlü gelmiyor düşüncelerimin ardı. Ablam yanımda çorapsız gezerdi. Başörtüsüz annem benden kaçardı. Düşünüyorum. Bu mevsimde baban her akşam bir yerine iki içerdi. Miyoplaşınca gözleri, şair, iç be oğlum, bahar dişidir, doğurur derdi. Bahar başladı nokta noktam, Ankara'da bahar. Gönül ufkunda yağmur bulutları, Cennet olsa artık sevmiyorum, sevmiyorum sensiz baharı. Sen ey 24 baharın en güzel süsü. Sen ey mutlu günlerimin mutlu türküsü. Sen ey ilk yaz akşamları kadar güzel çocuk. Sen ey altın gözlerinin hisli dünyası. Ölümsüz bir yolculuk yaratan sen. Ey çıplak bir hançer gibi boylu boyunca gönlümde yatan sen. Ey her şeyim olan her şey. Son mektubunda söz verdin tut diyorsun. Unuttum, unut diyorsun. Unutmak mı? Güneş tekrar doğmayı unutabilir mi hiç? Gönül ferman dinlemez sözü unutulabilir mi hiç? Sen, ey mutlu günlerimin mutlu türküsü. Sen ey her şeyim olan her şey. Bu gece yılbaşı. Başkente kar yağıyor nokta noktam. Başkentte kar. Ve tütüyor gözlerinde küllenmiş bir mangal gibi hatıralar. Başkentte kar yağıyor. Başkentte kar. Bu gece yılbaşı. Bilirsin ki nokta noktam Yıl başında hesaplanır çoğu zaman insanların yaşı. Bu gece yılbaşı. Tokmaklarında 24 hece. Eğilip üstüme sessizce şehrin kule saati bilir misin nokta noktam bilir misin ne dedi? Şair kutlu olsun. Yaş 37. Ve bir el saçlarımdan tutarak kalbimi sana kadar sürükledi. Bu gece yılbaşı. Başkent ayakta Çalınan tuna dalgaları komşu plakta Ne de kıvrak bu val savası Başladı yine gönlümün on yıl evvelki kanaması Ne günlerdi o günler cancağızım Ne günlerdi Sen on yedisinde sevgilerin sisinde Başı duman duman bir kız Ben yirmi üstünde Gönlü gördüğü her güzelliğe nişanlı öylesine bir şair, öylesine bir delikanlı. Ne çabuk geçti zaman. Hey gidi dünya, hey. Bu gece yılbaşı. Dışarıda kar yağıyor ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar. Köşede bir kırlent, kırlentte bir resim. Bartın'da bahar, elimle yapmışım. Asma Köprüsü'nden Kocanaz Deresi, sağda ortaokul, okulda çocukların sesi. Çakır Beylerin elma bahçesi. Derede kayık, dümende ben, küreklerde sen. Hava berrak, hava ılık, hava temiz. Ve sularda sarmaşan gölgemiz. Bu gece yılbaşı, başkent ayakta Çalınan tuna dalgaları değil artık komşu plakta. Gönlüm bu diyardan çok çok uzakta. Dışarıda kar yağıyor. Dışarıda kar. Ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar.